Selamünaleyküm efendim. Bugün bir hayli bir mesaj aldım. Bu mesajların içerisinde olumlu mesajlar var, olumsuz mesajlar var. Hakaretler var. Bunları tek tek bildiriyoruz. Bugüne kadar %90'a yakın dava kazandık. Ve gelen paralar direkt vakfa gitti. Yani yardım, Osmanoğlu Yardımlaşma Derneğimize gitti. Bir kısmı avukat parasına gitti. Yani biz öyle anlaştık. Olacak. Yani biz önlemeyiz ve bunu Türkiye'deyiz, demokrasi var. İstediğini istediğini konuşur. Kimse kimseyi zorla sevdiremez. Atamıza küfredenler, bunların hepsini bildirdik. Bize hakaret edenler, onlara da bildirdik. Biz nasıl saygılıysak Mustafa Kemal'a, Gazi Mustafa Kemal'a, bugüne kadar ne sosyal medyada ne de herhangi bir televizyon programında kesinlikle kesinlikle bir yanlış veya bir kötü bir söz sarf etmedik. Hamdolsun. Biz böyle gördük, böyle öğrendik büyüklerimizden. Bugün 19 Mayıs ve televizyondan kutlamalar yapılıyor. Bununla ilgili de mesajlar geliyor. Efendim niye kutlamıyorsunuz? Bununla ilgili birçok haber kanalında tamamen bu olayı Mustafa Kemal'in yapmış olduğu Samsun'a gitmesi ve Samsun'dan mücadeleye başlaması. Bunu büyük tarihçiler, araştırmacılar İlber Ortaylı, Murat Bardakçı, Ahmet Şimşirgil, Ahmet Anapalı, efendim merhum Yılmaz Öztuna uzun uzun anlatmışlar. Ve bunun Sultan Vahdettin tarafından gönderildiği, Sultan Vahdettin tarafından görevlendirildiği. Fakat ne yazık ki bunu hala tekrar aynı zihniyet ve hala tekrar Vahdettin'i kötüleyerek ve sanki tek başına Mustafa Kemal'in bu işle Sultan'ın izni olmadan, hatta en başında burada sadece Sultan Vahdettin değil, Sultan Vahdettin İngilizleri ikna ediyor ve İngiliz subayından imzalar atılıyor. Yani oradan izinler alınıyor.
Uzun uzun ben size bunu anlatmak istemiyorum ama sadece şöyle belgeleriyle dolu ve içinde bir sürü belge var. Şu kitabı göstereceğim size. Şah Babam. Bu Şah Babam'da Sultan Vahdettin'in yurdu terk etmesi, Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkması, öyle kötü bir gemiyle değil, efendim şartlar konulmuş 1, 2, 3, 4, 5 diye ve yerine getirilirse ancak bu şekilde gidebileceğini, Sivas Kongresi'ne kadar orada sultanı, halifeye bağlılığını da dile getiriyor. Yani bu bir devlet aklı ve devlet kim? Murat Bardakçı söylüyor. Bunu diyor ki efendim devletin vermiş olduğu bir karar. Devlet kim? Aksakallar mıydı? Hayır. Devlet aksakallardan hep duyarız. Aksakallar, aksakalların değil yani. Bu devlet aklı, devleti yöneten, başında bulunan padişah. Sultan Vahdettin. Sultan Vahdettin'in isteği, emriyle daha önce yaverlik yapmış Mustafa Kemal'i uygun görüyor ve yanındaki arkadaşları bu şekilde Samsun'a gönderiyor. Şimdi konu o kadar çok uzun ki hani Sultan Vahdettin'in yurdu terk etmesi, efendim kaçtı diyenler, yani bunu bir sistem, Cumhuriyet sistemi kuruluyor, öbür sistemi kötülenmesi gerekir ki bu sistem oturması lazım. Ne yazık ki bu şekilde Cumhuriyet kuruldu. Halbuki sahip çıkılsaydı Selçuklu da bizim, Osmanlı da bizim, Cumhuriyet de bizim. Daha çok sahip çıkılsaydı, daha çok efendim Osmanlı'yı sahip çıkılsa ve camilerde, efendim medreselerde, üniversitelerdeki yazılar, turalar söküldü. Biliyorsun onunla ilgili hala yasa mevcut. Tamamen silinmek istedi. Sanki 1923'te başlayan bir tarih. Ta 1071'den bile unutulmuş bir tarih, sadece 1923. Sultan Vahdettin'in gitmesiyle şöyle hemen kısaca onu da anlatayım. Zaten sultan değildi gittiğinde. Yani memleketi sattı. Sattıysa bunun bir bedeli var. Bedeli nedir peki? Sattıysa bir bedeli var. Bunun karşılığında bir para var. Hani paralar nerede? İsviçre Bankası'nda mı? Yoksa efendim yanına giderken hani altınları mı götürdü? Borçlu gitti, borçlu. Haciz kondu tabutuna.
Sattıysa hani nerede? Artık bunları bırakalım lütfen. Selçuklu bizim, Osmanlı bizim, Cumhuriyet de bizim ve hakikatler artık ortaya çıksın. Gene söylüyorum, bakın Şah Babam'ı lütfen okuyun. İçinde bütün belgeler var. Doğruları öğrenirsek sistem değişmez. Sultan Vahdettin'in hakikaten Mustafa Kemal'i gönderdiğini kabullenirsek sistem değişmez, merak etmeyin. Ama bir yandan efendim Sultan Vahdettin'e küfürler, hakaretler ederek öbür tarafı yani Osmanlı'yı seveni, işte o zaman tefrikatı sizler yapıyorsunuz, bizler değil. Bunu anlatmak istedim. Paylaşın efendim videomuzu. Ara ara biz yaptığımız hizmetleri, Osmanoğlu Yardımlaşma Derneği'nin yapmış olduğu hizmetleri paylaşıyoruz sizinle. Bugün 19 Mayıs'la ilgili bir iki içimden geldi konuşmak gerçekten ama o kadar çok bu insanlara kırgınım ki, bu insanlara o kadar çok, yani hepimiz aynı çatı altında yaşıyoruz. Aynı oksijeni teneffüs ediyoruz. Yani yapmayın. Allah aşkına yapmayın. Korkmayın. Osmanlı'dan korkmayın. Vahdettin'i kötülemeyin. Yeter artık yani. Bakın sağımızda, solumuzda o kadar olaylar var. Artık birlik zamanı. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Bizi takip etmeye devam edin YouTube kanalımızdan. Teşekkür ederim.